Geldik gidiyoruz. Hep gelişe bir alelacele çekiyoruz ama giderken hiç video unutuyoruz videolamayı.
Aynen. Gidişler güzel, dönüşler pek güzel değil.
<laughs> Bir kapanış yapmıyoruz.
Buraya erken gelmemeniz gerekiyor. 3 saatten önce gelirseniz kesinlikle içeri almıyorlar. O yüzden hiç uğraşmayın yani, erken gelmeyin. Bir otel otelle falan görüşüyorsanız, yani otelden alıyorsanız otele söyleyin. Zaten sizi 2,5 saat falan bıraksın.
Çok da bekleme alanı yok. Dışarıda beklemek zorunda da kalabilirsiniz.
Yani gümrükten geçtikten sonra oturabiliyorsun.
Haliyle dışarısı sıcak.
Hani içeri girmeden oturabiliyorsun. İçeri girdikten sonra da gümrükten geçtikten arada bir yer yapmamışlar. İlginç bir şekilde neden böyle yapmışlar anlamadım. Herhalde hani sadece ihtiyacı olanı geçiriyorlar. İhtiyacı olmayanı bırakıyorlar.
Söylüyorlardı da inanmıyordum ama gerçek galiba. Birisi buraya ayağıyla basmış gibi. Günah boynuna yani. Şimdi şöyle bir şey oldu. Zaten atomu parçalıyorlar sanki, biletleri 30 saatte alabildik. Neyse oradan şeyden pasaport kontrolünden geçtikten sonra güneş kremimi almadılar. İçerisinde az vardı ama 150 mililitrelikti. Kabul etmedi yani, 100 mililitreden fazla dedi. Ben de eyvallah dedim, bıraktım. Sonra hediyelik falan alacaksanız havalimanına bırakmayın. Çok bir seçenek yok. Otellerin karşısında aslında yerler varmış ama biz gece gelirken fark etmedik.
Orasının da ucuz olduğunu düşünmüyorum ya. Yani ortalama aynı fiyata var.
Şimdi gider ama en azından şey vardır yani, çeşit vardır.
Çeşit vardır.
Burada çeşit de yoktu. Tıkanıp kalıyorsunuz.
Ya aslında var da çok kaliteli şeyler değil yani.
Sonra işte 13,5 dolar tuttu mesela aldıklarımız. 50 sent vermiyorum diyor yani, burada öyle bir uygulamamız yok diyor.
Yok diyor.
50 sent bir şey 1 dolardır diyor. 14 dolar kesti falan. Eyvallah dedik artık biz de. Free Shop bölümünde yaşandı bu. Onun dışındaki böyle butik mağaza gibi bir iş marketler var. Onlar da bir kişiye aitmiş. Böyle gibi.
Yok ya, bence bir kişi yalandan.
Öyle dedi yani. Hani siz gidin ve orada beğenin.
Öyle ya.
Biz aynı, ben size indirim yaparım falan filan gibi bir şeyler etti.
Ya 10 dolarsa 5 dolar değil.
Ha, aynen indirim yaptı. Mesela 8 dolar falan tutmuştu herhalde, bir şey alacaktık. 6 dolarımız var dedi. Kabul etti yani. Çok da bir şey değil aslında. Muhteşem pazarlık örneği değil ama kabul etti yani. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Uçakta bayağı bir yani 22 midnight yani gece yarısı uçağıydı. 12.30 ama 1.50'de kalkacakmış. Bayağı bir buçuk saat kadar bir gecikmesi var. Sanırım İstanbul'dan buraya geç gelecek. O yüzden de buradan gidişimiz geç oluyor. Çünkü burada anladığım kadarıyla burada yolcu bırakıp buradan yolcu alıp devam ediyor tek uçak. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Uçağı retoriye.
Bir hanımefendi ve bir beyefendi olarak beklemekteyiz. Neyse, çok önemli değil.
Dünya boştur.
Dünya boştur mu? <laughs> O da koyalım. Neyse. Biraz bu seyahatimizle ilgili ufak da olsa bilgi vermek istiyorum. Uçak biletidir, ıvır zıvır, bunlar sizin kendi bileceğiniz işler. O yüzden çok fazla oraya girmiyorum. Ama Pegasus'ta falan ya da Türk Hava Yolları olsun, bu firmalardan alabilirsiniz. Başka firmalar da var. Egypt Air var. Dünyanın bir sürü, yani yazıyor şurada da, bir sürü hava yolu geliyor buraya. Dünyanın başka memleketlerinden. Haliyle siz de gelmek isterseniz ucuza daha önceden bulabiliyorsunuz. Yani çok çok fiyatlı biletler değil. Birincisi bu. İkincisi ne kadar sürüyor? 2,5 saat sürüyor ortalama.
Yani 2 saat 20 dakika. Ya beni sal ya, ben uyuyacağım.
Çok uzak bir yol değil. Antalya'dan falan belki gelirseniz bir miktar daha, hatta bir saat daha yakındır. 1,5 saate geliyorsun. Çok yakın burası.
Antalya'dan buraya direkt uçuş var mıydı?
Başka firmalarda belki olabilir. Genellikle işte Türk Hava Yolları'nda saatler gece saatlerinde saat 10 ve 1-2 gibi. Bu sebepten dolayı buraya indiğinizde bir miktar geç oluyor. Ama havalimanı içi gerçekten ufak. Biz buraya indik. Valizlerimiz yanımızdaydı. Pasaport kontrolünden geçtik. Pasaport kontrolünden sonra hemen zaten otelin anlaşmalı şoför geldi, aldı. 50 dakika içerisinde Rixos'taki yemeğimizi dahi yemiştik, öyle söyleyeyim. Yani çok yakın, çok hızlı bir şekilde geçtik. Sadece gece saati şöyle bir problem oluyor. Bu saatte gelirseniz otelle bir anlaşma yapmak zorundasınız. Çünkü yatacaksınız, uyuyacaksınız ama gece 1'de 2'de gelmiş oluyorsunuz otele. Bir günlük tam ücret vermek istemiyorsun. Erken işte otele giriş şartlarını konuşun. Tam fiyatlar değil de böyle işte yarı fiyatlar falan ya da işte 3'te 1 fiyatlar vererek orada kalabiliyorsunuz. Genel itibariyle tüm otellerle ilgili, yani Google'dan yaptığım aramalar, işte Booking'den yaptığım aramalar, çalışanların çok yardımsever, iyi niyetli oldukları, sürekli zaten ne içersiniz, ne yersiniz diyen bir mod var orada. Herkes gülüyor, ediyor. Hiçbir problem yok. Yani çalışanlar çok iyiydi, öyle söyleyeyim. Türk çalışanlar da var. Genellikle Ruslar var. Değil mi burada?
Hmm,
Mısırlı var. Türk olsa da az da olsa var ama var yani. Çalışan da var, tatile gelen de var. Duyduk, gördük. Rus var, Ukraynalı belki. Kazak gibi tipler vardı ama tam da şey yapamadım yani biraz. Türkmen mi belki?
bence Arap da çoktu ya.
Arap da çoktu.
Başka İngiliz birkaç tane gördüm, duydum. Genel itibariyle İtalyan falan var. Popülasyon Alman belki. Yiyecektir, içecektir falan bunlar zaten iyi. Ama neredeyse %95'i aynı her öğünde yemeğin.
Evet, çeşitlendiremiyorlar.
Yani çeşitlendirmiyorlar. Steak varsa steak var. Sadece hep aynı şekilde steak var. Alakartlara gitmenizi tavsiye ederim. Yemekleri ilk başta biraz bize açıkçası şey geldi. Biraz ağır geldi mi? Biraz ağır geldi. Özellikle Ayşe çok tıkandık. Yani hareketsiz olduğumuzdan mı?
Mısır yağı kullanıyor.
Mısır yağı kullanıyorlar genellikle. Ama şey dedi ya, zeytinyağını da her zaten otelde çok kullanmış falan dedi. Neyse. Temizdi ama öyle bir hani şeyleri yok. Ayran var, çay var. Ama demleme çay yok.
Hayır, çay istiyorsun. Lipton sallama çay getiriyor. Türk çayı istiyorsun. Ahmet T'nin sallama çayını demliğe koyup <laughs> çay demliğini
Öyle getiriyor. Ahmet yerle biraz daha kaliteli öyle istiyorlar. Kahvesidir, işte ıvır zıvır bunlar var. Yani orada hiçbir eksiklik yok. Balık çeşitleri, ıvır ya yemek çok fazla saymaya gerek yok çünkü yemekte 564 çeşit diyor da gerçekten onun ne kadarını yiyebiliyorsunuz bilmiyorum. Bir de Rixos burası. Başka otele gitseniz bir miktarda alt klasmanda olsa genel itibariyle ızgara olan şeyleri tüketmenizi size tavsiye ederim. Çünkü yani onlar da biraz daha az hile oluyor, burada oluyor. Tatlıları çok beğenmedim. Çeşitlilik anlamında kesinlikle Türkiye'deki 5-6'dan çok daha fazla. Tat ve koku anlamında da daha iyi bence. Çünkü Türkiye'deki malzemeler bence kaliteli. İşte domatesidir, biberidir, işte içine koydukları kaliteli olduğu için az çok. Burada o kaliteyi çok açıkçası tam alamadık. Yani evet, et yedik mi yedik, balık yedik mi yedik, karides yedik mi yedik yani. Ama sanki bizim oradaki yer daha kaliteliymiş gibi geldi bana. Deniz kenarında ve havuz kenarlarında işte şeyler var. Öyle beach club gibi yerler var. Oradan istediklerinizi alabiliyorsunuz. İstediğinizi söylüyorsunuz. Onlar zaten size sormadan da sürekli siz onlara söylemeden de sürekli onlar bir şeyler istiyor musunuz diye soruyorlar. Otelin bir WhatsApp grubu var. WhatsApp grubundan işte entertainment'ları paylaşıyorlar. Akşamki olacak işte şovlar falan paylaşıyorlar. Animasyonları paylaşıyorlar. Bazı şeyler, önemli şeyler söylüyorlar. Alakartlarda, alakart restoranlarda yemek yiyeceksiniz. Bir gün öncesinden rezervasyon yapmanız gerekiyor. Rezervasyonsuz hiçbir şekilde sunmuyorlar. Burası bir deniz turizmi, yüzme turizmi diye geçmiyor açıkçası benim tabirimle.
Yani yüzmek için değil de burada balık görmek için gelinecek bir yer. Çünkü yüzülecek yer kıyıda değil. Kıyıda belki 150 metre içerisinde, yani otelin başladığı, otelin bittiği, yani kıyısından 150-200 metre bir iskeleyle gidip denize girebiliyorsunuz. Çünkü ne oluyor? Kıyı çok 30-40 santim boyunda sürekli. Evet, oraya uzanan insanlar da oluyor ama orası yüzülecek bir alan değil. Sonra 150-200 metre sonrasında birden 25-30 metre derinlik oluyor. Yani orada bir uçurum, bir falez gibi, Antalya'daki falezler var ya, onun gibi bir durum söz konusu. Zaten kıyıdan biraz yürüdükten sonra da hemen de lifeguard, hayat kurtarıcılar geliyor, müdahale ediyor. Oradan yürümeyin, iskeleden devam edin ve ileride gelin diye. Geleceğiniz tarihte mutlaka rüzgar seviyelerine bakın arkadaşlar. Biz ilk gün gayet iyiydi. Güzel şekilde balıklar gördük. Balıkları görünce bu sefer şey oluyor. Denizin dibi de güzel bir şekilde görünüyor. Çünkü dalga az oluyor. Ama dalga artmaya başladığı zaman, rüzgar çok olduğu zaman hem siz üşüyorsunuz hem de dalga gerçekten çok artabiliyor. Yani deniz çarşaf gibi olmuyor. Ciddi anlamda bir dalga söz konusu oluyor ve girerken gerçekten zorlanıyorsunuz. Girerken de çıkarken de yine suyun üstünde kalırken de bir zorlanma söz konusu oluyor. Bir açıkçası problem. Yani yüzmekten çok zevk alamıyorsun. Dediğim gibi burada böyle gireyim ben yüzeyim, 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 bir saat denizin içinde kalayım dediğim bir ortam olmuyor. Daha çok geleceksin, mercanları göreceksin. Dünyanın bilmem çok çeşit çeşit güzel balıklarını göreceksin. Ondan sonra tekrardan işte güneşleneceksin falan. Yani bir Göcek, bir Kaş, bir Akdeniz gibi düşünme. Denize girebiliyorsun ama bu tarz şeyleri, akvaryum gibi resifleri görebilmek için geliyorsun. Balık çeşitlerinin çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Çok farklı, hayatımda hiç görmediğim balıklardı açıkçası. Deniz çok sıcak. Deniz gerçekten acayip sıcak. Bazen acaba duşta yıkanıyor muyum ya, duş mu alıyorum diye düşünüyorsun yani suyun içinde. Birden bir sıcak hava su geliyor böyle. Sanki duş, bildiğin sıcak suyla duş alıyormuşsun gibi hissediyorsun. Cidden sıcak. Bu sebepten dolayı balık çeşitliliğinin olduğunu düşünüyorum açıkçası. Aklınıza takılan başka bir şey varsa yine sorabilirsiniz. Genel itibariyle güzel bir otel, temiz bir otel. Başka otelleri tabii karşılaştıramam çünkü gitmedim. Ama hani bir Rixos'un bir standardı oluyor. Bizim uçağımız da indi. Herhalde artık yavaş yavaş check-in de yapıldığına göre uçağı almaya başlayacaklar. Bu tatil de burada bitiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.